Tamam. Ee, anlıyorum. İyi akşamlar. Yok, yemeği de vermiyorlar, işe de geri istemiyorlar.
Abla özür dilerim.
Özür dilemek yok. Acıktın.
Hı hı.
Dur bakayım. Şey çok özür dilerim. Bu böyle paralı bir şey mi yani?
Kartın var mı?
Ha, kart mı gerekiyor?
Öğrencim deyince de veriyorlar.
Ee, ben değilim ama kardeşim öğrenci, olur mu?
Hani sen de gençsin, sormazlar, alırsın.
Ha tamam, sağ olasın.
Rica ederim. Rica ederim.
Gel bakayım.
Abla, çantamı unuttum.
Nerede?
Altan ablaların orada.
Ya Leyli.
Hüsnü ablanın elindeydi. Okul eşyalarım var.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İçecek bir şeyler alır mısınız? Tamam. Altan, Altan, iki Americano buraya.
Burada dokuz tane Americano var ama.
Ya, acele edelim o zaman. Tamam, arkadaşlar bekliyor. Hadi.
Ben burada... Allah Allah ya, gel kendin yap ya. Üç tane kolun mu var benim?
Balon makinesi senin fikrin mi?
Evet.
Ha Derin.
Burada var mı yardıma bir şey?
Ya Derinim. Ne olur siparişleri alsana be güzelim. Şey borçları da topla. Hadi yakışıklı. Hadi çok.
Tamamdır. Arkadaşlar çok sokağa çıkmayalım. Mahallenin sonra bana kızıyor. Kaç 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 kaç. Çok affedersiniz, çok affedersiniz. Pardon, pardon.
Elimi yaktım, Elimi yaktım.
yavaş, yavaş. Bu ne ya, bu ne ya?
Ben bak yetiştiremiyorum bunları artık.
He? Tamam Altancığım, sakin ol, bir şekilde yetiştireceğiz.
Ya ne tamam, ne Altan ya?
Altancığım, canım benim. Bak ben de sabrediyorum, ben de bayılmıyorum yani.
Altan, kahve dökülmüş buraya. Bir bez kapıp gelsene.
Tamam ben geliyorum.
Hayır Altan. Hayır. Altan, Altan, Altan.
Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak.
Bırak, sakin. Altan, Altan bırak şunu. Bırak. Altan bende. Altan bende. Lütfen.
Altan, çabuk. Hadi.
Lütfen. Bana bırak. Nefes al. Nefes al.
Tamam, tamam.
Tamam. Müziğe ver kendine. Tamam, müziğe ver. Bak ben de sabrediyorum.
Hmm.
Tamam. Yarın konuşuruz bunları. Yarın sabah konuşacağız bunları.
Hmm.
Müziğe ver kendine. Yüz, bir yüzünü bir gü- göreyim. Gül. Heh, heh. Biraz daha gül. Biraz daha.
Tunacığım, Altan.
Gel.
Altan. Bu Alya'nın. Bunlar da şu tarafın borçları.
Tamam, her şeyi yapıyorum.
İyi misin?
Tamam, tamam, tamam.
İyisin İyi.
İyiyim ya, iyiyim, iyiyim ya. İyiyim
Tamam, tamam, tamam.
Sıkıldın mı? Sen pek sevmezsin ya kalabalığı.
Öyle.
Gidelim mi o zaman?
Yani e, olur, gidelim.
Ya aşk olsun ya, ne güzel eğleniyoruz işte.